Millet, taksiden indim. Şu anda terminale geldim. Arkamda görmüş olduğunuz yer terminal. Ağzımda da cuvarayla. Ya daha sabahtan beri kahvaltı yapmadım. Öğlen oldu. Açlıktan ölüyorum ya. Şuraya gireceğim de şimdi sigaraya laf etmesinler. Şöyle gireyim, köşede bir yerde bekleyeyim. Ee, bu şekilde şunu söylemek istiyorum. Ee, bu geldiğim Alor Setar, geldiğim terminal Alor Setar. Ee, buraya çok yakın. Benim şimdi zamanım yok, uğrayamadım ama hani ola ki gelirseniz buralara falan, Merdeka Meydanı'nın aynısı, daha değişik bir cami falan var orada. Yapılar bayağı değişik var. Yani orada da iyi bir meydan var. Orayı da gelip ziyaret edebilirsiniz. E, bu şekilde terminali de göstereyim size. Alor Setar yazıyor zaten şurada tabelada. Bu şekilde. Şimdi ne yapacağım, ne edeceğim, nereden bileceğim. Bir de buradaki arkadaşlar çok fazla İngilizce de bilmiyorlar. Yani bayağı zorluk çektim ben, Translate üzerinden Malayca'yla konuşmaya çalıştım ama bazı yerlerde hiç anlaşamıyoruz yani. Çok zıt düştüğümüz noktalar oluyor. Kendi kendilerine bir şeyler söylüyorlar, anlamıyorum. Ben de sövüyorum, onlar anlamıyor. Bakalım, geçiniyoruz öyle işte. İşte gidelim bakalım, şimdi bilet alacağız, bakalım kaç para diyecekler bilete de. Şimdi ben Alor Setar'dan biletimi aldım. Ee, bizim ülkemizde şeyler var. Ee, ne derler ona? Akbil dolum gişeleri gibi cihazlar var. O cihazlar gibi oradan alıyorsunuz. Yalnız böyle şunu söyleyeyim size. Ülkeye geldiğinizde banka hesabınızda ya da kredi kartınızda mesela para olsun. Bazı yerlerde e, nakit bir şey alamıyorsunuz. Ben mesela burada nakit alamadım. E, kartımı kullandım. Kartla biletimi aldım. E, tabii benim yabancı dilim az olduğu için e, oradan birine rica ettim. Çok karışık geldi bana sistemleri. Karışık geldi. Birinden rica ettim. E, sağ olsun yardımcı oldu. Biletimi aldım. Yarım saat sonra e, trenim gelecek. Onu bekliyorum şimdi. E, şunu da söyleyeyim. E, Alor Setar'dan işte Penang'da bulunan Butterworth Sevan mıydı? Öyle bir yerde zaten. Adanın hemen karşısına kadar gidiyormuş metro. Ee, yani bayağı bir uzak, yaklaşık iki saat falan sürecek. Ve bunun için ödediğim ücret yedi ringit. yedi ile çarpın kırk dokuz T L.
Bu kadar. Ee, birazdan geçeceğim ben de işte trene. Trende belki video çekerim, belki çekmem, bilmiyorum. Bakacağız artık. Arkadaşlar trenden indim. İndiğim gibi hemen e, trenin çıkışından feribot iskelesi var. İskeleye kadar geliyor metro. Hemen oradan bir bilet aldım. Hemen geldim. Son anda yetiştim. Son anda yetiştik. E, içeride yer var mı acaba bakalım. Oo, çok sıcak. İşte bu ya, işte bu. Gayet güzel. Neyse. Şimdi adaya geçeceğiz. Adada inceleyeceğiz bakalım. Arkadaşlar adaya geçiş olan e, köprü şu şekilde görünüyor feribottan. Araçlarla da buraya geçiş bu şekilde var. Köprünün adını biliyordum da unuttum. Yolda görmüştüm tabelasını da. Neyse daha sonra insanları çekmeyeyim şöyle. Rahatsız olmasınlar. Arkadaşlar adaya geldik. Adaya geçmemiz bir on dakika falan sürdü. Şimdi şunun bilgisini vermek istiyorum size. Ya şuraya baksanıza. Burası, bu şehirde her şey böyle ya. Rengarenk. Baksanıza şuna ne kadar güzel duruyor. Resmini çektim zaten. Şunu söyleyeceğim. Ee, ben istasyona ne kadar sürede geldim? Ee, saat üçü on geçe üçü on geçe bindim ben trene. üçü on geçe bindim. Ee, dördü on geçe. Şu an saat kaç? Şu an saat beşi on geçiyor. Yani iki saatte adaya varmış bulunmaktayım. İniş yaptık adaya. Ee, feribota ne kadar ödedik? Feribota da iki ringit. Tek yön. iki ringit. O bana mı el yapıyor? Aynen bana el yapıyor. Bana niye el yapıyor ki? Manyak. Şöyle kısa bir etrafı göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde feribottan indiğiniz zaman şöyle bir çıkış var. Aa, motorcular geliyor. Ha, şöyle motorcular binecekmiş de onları taşıyacaklarmış. Burada motor falan bayağı yaygın arkadaşlar. Aa, insanlar da bekliyor zaten. Önce motorları alacaklar, sonra insanlar alacaklar muhtemelen. Bu şekilde yürüyoruz. Şimdi burada e, ressamların sanatlarını konuşturdukları sokaklar var. O sokakları merak ettiğim için geldim. Yoksa benim derdim ne Penang'a geleyim. Ama yalnız şunu söyleyeceğim. Ada bayağı büyükmüş arkadaşlar. Yani bizim büyük adadan da büyüktür yani, öyle söyleyeyim. Muhtemelen. <laughs> Arkadaşlar geldim ben. Ee, şey iskeleden çıkmak üzereyim. İskelenin çıkışını şöyle göstereyim. Otobüs terminali var.
Gelen yolcu. Ee, bu tarafta giden yolcu. Hemen şurası da taksi durağı. Taksiler de burada mevcut. Şu şekilde önü de hemen cadde. Ee, bu boyanmış olan boyanmış olan sokaklar için bu iskeleye çok yakın. Bu arada adanın adı Pulau Pinang. Pulau Pinang adanın adı. Pulau Pinang'mış. Şöyle gösteriyorum. Caddeye çıkıyoruz. Şimdi bu caddeyi takip edeceğiz. Ee, ileride yanlış bilmiyorsam buraya çok yakın. Yani iki üç dakikalık yürüme mesafesindeymiş. Burada bir otel sanırım burası. Aman koyayım, şuradaki trafiğe hala alışamadım ya. Trafik tersten akıyor bizim ülkemize göre. Yalnız arkadaşlar daha ben hala kahvaltı yapmadım. Akşam beş oldu saat. Ee, küçük bir tane hamburger aldım. Onu da yarısını attım zaten. Acı sos koymuşlar içine. Ya bu çekik gözlerin hepsi manyak ya. Her şeye acı katıyorlar ya. Yürüyoruz bakalım. Motorcu gençler geliyor. Burada motor bayağı yaygın. Eziyorlar vallahi ya. Şöyle ben size etrafı göstereyim yürürken. Bu şekilde arkadaşlar yürüyorum ben. Ee, ilk sağa dönecekmişim buradan. Haritaya baktım. İlk sağa döndüğümüz zaman bu resimli sokaklar görünecekmiş. Böyle yürürken siz de ortama bakabilirsiniz. Fayton falan da varmış burada. Şöyle. Bisikletli faytonlar. Şurası herhalde Çin çayı, Çin pazarı herhalde yine. Şöyle göstereyim Çin pazarını. Muhtemelen bu sokak olması lazım. Şurayı da videoladıktan sonra oturup yemek yemek istiyorum artık. Düzgün bir yemek bulursam.